Mı? Aldım. Çok büyük. Çok büyük. Çok güzel balık. Büyük levrek. Evet, C27 arkadaşlar. Osaka C27. Mükemmel vurdu. Çok güzel bir levrek aldım arkadaşlar. Osaka C27 ile. Evet.
Balık büyük balık.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yine bir sabahına geldik. Pazar sabahında. Denizin durumu gayet güzel. Şu an Boğaz'da avlanıyoruz. Rapor attım şu anda. Osaka C43 ile başlıyorum ama. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bana da iyi avlar diliyorum. Yine takım bilgisinden bahsetmek istiyorum. Kullandığım kamış Dam Intenze 2.15 3.16. Bugünkü avda bana eşlik eden makina Shimano Vanford C3000 yavaş 5.1 sarım makina 0.13 milim Shimano kairiki ipek ip. Önünde de 0.24 milim Nippon Ghost kullanıyorum. Bakalım bugün balık alabilecek miyiz? Şu ana kadar balık yok. Bakalım. C27 atalım bakalım. Osaka. Vurdu. Vuruş alalım C27'ye. Aldım mı? Aldım. Çok büyük. Çok büyük. Çok güzel balık. Büyük levrek. Evet, C27 arkadaşlar. Osaka C27. Mükemmel vurdu. Çok güzel vurdu. Balığı aldım. Büyük balık. Çok güzel balık.
Yardım lazım mı?
Abi kepçesi olan var mı?
Yok abi.
Yok mu? Evet. Çok güzel bir levrek aldım arkadaşlar. Osaka C27 ile. Evet.
Balık büyük balık abi.
Büyük boy levrek ve porttu.
Geliyorum. Allah kahretmesin ya.
Portturdum.
Tüh.
Portturdum. Kaçırdım.
Aman ya Rabbi.
Çok büyük bir levrekti.
Çok iyiydi be balık.
3 kilosu rahat vardı arkadaşlar. 3 kilosu rahat vardı.
Aman ya.
Rahat bir 3 kilosu vardı, kaçırdım.
Değil mi?
Çok güzel vurdu. Mükemmel vurdu, kaçırdım. İşte kepçe arkadaşlar. Muhakkak kepçemiz olması gerek. Biraz da acele ettim galiba. Kalamam da sıkıydı biraz. Evet. Çok güzel bir vuruştu. Kaçırdık balığı. Sağlık olsun. Devam edeceğiz atmaya şimdi. Aman Allah'ım. Çok güzeldi Bilal, gördün değil mi?
Çok iyiydi ya. Acayip büyük balıktı.
Abi 3 kilosu vardı. Rahat 3 kilosu vardı balığın.
Değil mi?
Evet. C27 bir kez daha kendini gösterdi. İlk atışı. Vuruşu hissettim. Ardından zaten balık direkt aldı zaten. Bakalım yine atalım hadi. Belki devamı gelir. İşte abi suyun içinde de böyle kısa kamışlar avantaj sağlıyor. 2.15 gibi, 2.20 gibi, 2.10 gibi.
Ah ben de bir vuruş aldım.
Bilal şöyle bak yukarıdan. İzle beni.
Değil mi?
Aynen. Vuruş daha iyi hızlı oluyor, daha sert oluyor. Kaç gram o?
Bu niye bana doğru yüzüyor?
He?
Böyle bir şey.
Kaç gram o?
Yengeç herhalde ya.
Abi oo çok güzel vuruş. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, aldım. Aldım, küçük bir şey herhalde. Yengeç mi?
Değil mi?
Bana doğru yüzüyor. Evet.
Aman ya.
Evet, küçük bir ispendek aldım. C26 Osaka.
Abi. Baksana.
Çok güzel.
Kulüp.
Evet arkadaşlar, küçük bir ispendek aldım.
Vallahi anlamadım ne olduğunu.
Şimdi bu balığı salacağız. Balık gayet küçük zaten. Yani ispendek bile sayılmaz hatta. Bizili diyebiliriz bu boy için. Ama 7.62 santim karidesi tamamıyla yutmuş.
Çatal. Şöyle zarar verme.
Evet. Fethiye'den Suat Erbay'a selam olsun. Bu balığı onun için bırakacağım.
Şimdi ava devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, tam su düşmeye başlayınca balık da vurmaya başlıyor.
Şöyle küçük bir fotoğrafımızı alalım.
Abi balığı aldım. Balık bana doğru yüzdü. Seninki gibi aynı.
Aynen. Yani bu çok küçükmüş, hissetmedim de boşaltıyor, bırakıyor.
Hatta ben bir ara yengeç sandım. Bana doğru yüzünce. Bak su düşüyor şu anda bak. Akıntı şey. Kardeş terse döndü şu anda.
Ben ne bileyim ne
Of, çok güzel balık. 27. Yengeç olabilir. Evet, balık. Güzel bir ispenek daha aldım. 27 ile. <laughs> Bakın arkadaşlar, size hep bunu söylüyorum. Kendi boyu gibi yeme atlıyor.
Ben de büyük sandım ben.
Yani hemen hemen kendi boyundan biraz daha küçük yem. Yani çünkü bu avcı balık levrekler böyle balıklar. Gözü karadırlar levreklerin. Saldırıyorlar. Evet. Bunu da bırakıyoruz. Bu balığı da. Bugün C27'nin günü galiba. Yengeç dahi vurdu. Bir tane büyük levrek vurdu, kaçırdım. 3 tane ispendek aldım, bıraktım. Balıklar küçüktü. Küçük balıkları almıyoruz dolayısıyla. Ama şu kırbacı yaptığın zaman balık daha iyi kanıyor ya. Yani şu sert vuruş yaptığın zaman balık kanıyor genelde. Yani şu vuruşu yakalayacaksın abi. Yoksa balık kandırmak çok zor. Oh, aldım. Güzel. Oz.
Abi nasıl büyümüyor da alıyor ya.
<laughs> Ha, mükemmel ya. Şu küçük balığı nasıl ambarlıyor ya. Enfes. Bugün 27 günü oldu. <laughs> Bunu da bırakalım küçük. Büyüsün de gelsin. <laughs> Of, vurdu. Aldım. Hadi ya. Of. Kaçırdım. Çok güzel vurdu ha.
İşte 07 renk karidesle şimdi bir muskar çektim. Halili diyoruz buna. Çok güzel bir muskar. Evet. Enfes bir boy. C007 karides. Çok güzel ya. <laughs> Süper. Muskar da geziyor burada ya. <laughs> Enfes. Bakar mısın? Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Çok yakışıklı bir balık. Çok güzel bir balık. Of. <laughs> Vay be, muskar demek ki bile buraya geliyor.
Tadı güzel mi bu balığın?
Oo, kaya levre derler buna.
Öyle mi?
Halili muskar çok değerli balıktır.
Levrek işi o da. Allah Allah.
Yok, levrek değil abi.
Levrek değil o ya.
Ya tamam da levrek ikisi yani.
Yani işte kaya levre derler bazıları.
Suat biraz aralıklı olarak ya.
Dur.
Karışacak her şey.
Hı hı. Oh, oh, aldım. Çok güzel. Çok güzel vurdu. Sıfır.
Kayıttasın.
Muskar olabilir abi. Kayıttayım. Muskara benziyor. Levrek. Of, çok güzel vurdu ya. Enfes. Enfes.
Biraz mı?
Abi bu 07 neymiş ya? Biz bunun değerini mi?
Bilmiyormuş demek ki bizim ben yakaladıklarımız.
<laughs> Vallahi değerini bilmiyormuşuz ya 07'nin. Balığa el koyacağım. 35 santimden biraz daha fazla. O yüzden alıyorum balığı. Biliyorsunuz daha küçüklerini bıraktım sabah hepsini. Büyük boyları alıyorum.
Ne glom mu?
Mavi sende.
Aldım. Güzel. C27. Aldım. Çok güzel vurdu. Çok güzel. C27 evet. Güzel balık. <laughs> Evet, karideslerin günü bugün galiba. Yalnızca karidesler çalışıyor. Şimdi C27'de güzel bir balık kandırdım. Yine ispendek yine bırakacağım. 25 santim civarı bir balık. Küçük bir balık. Bunlar çok büyüyen balıklar. Evet, öyle bir yutmuş ki balık. Midesine kadar gitmiş balık. Balığın zoka. Zokayı çıkaracağım. Bayağı balığı öldürmek istemiyorum. Evet. Evet.
Ben torbaya balık kaçar ha.
Evet. Bu balığı da yine Fethiye'den Ahmet Davaz için bırakıyorum. Selamlar sana olsun Ahmet Davaz.
Bilmem.